Ne dönümlü dönümlü iniş dibi yolları, ne dönümlü dönümlü iniş dibi yolları. Yavrum boynuma dola bilezikli kolları, yavrum boynuma dola bilezikli kolları. Sista pazarına gel beraber gidelim, kestiler de yolları yavrum nasıl edelim. Ne işin vardı kız sista başlarında, ne işlerin vardı bu dağın başlarında. Nedir başına gelen küçücük yaşlarında, nedir başına gelen bu küçük yaşlarında. Bakmıyorsun ağzıma seni yoldan döndürem, daha yaşın on altı nedir başına gelen. Ey gidi benim sevdam tabancamı vardı, ey gidi benim sevdam tabancamı vardı. Böyle olmaz ileride ne işlerin vardı, böyle olmaz yerlerde ne işlerin vardı. Demedim miyim sana gitmeyelim biz daha, muradına ermeden girdin karan toprağa. Ha bu benim kıratım arpa yemiyor arpa, ha bu benim kıratım arpa yemiyor arpa. Zavallı kız can verdi kollarını çırpa çırpa, zavallı kız can verdi kollarını çırpa çırpa. Yola doğru giderken sardılar dört yanımı, söyleyin kardeşime alsın benim kanımı. Kemençemin üstüne sene yazarım sene, kemençemin üstüne sene yazarım sene. Sol taraftan vuruldum aktı kanım çimene, sol taraftan vuruldum aktı kanım çimene.